Allah'ın yaratışını bozmak, fıtratın tahrifi ve hak dinden sapış. Sen yüzünü hanîf olarak dine, Allah'ın insanları üzerine yarattığı fıtrata çevir. Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Rum otuz. Kur'an'a göre insan, fıtrat adı verilen bir öz üzerine yaratılmıştır. Kökü, yaratmak, yarmak, ilk defa var etmek anlamlarına gelir. Fıtrat, insanın hakikate eğilimli, ahlaki sezgileri açık ve tevhid ilkesine meyilli doğasıdır. Bu yapı, hem bireysel hem toplumsal düzeyde bozulabilir. Bu bozulma, Kur'an'da Allah'ın yaratışını değiştirmek, Nisa yüz on dokuz olarak tanımlanır ve şeytanın temel planlarından biri olarak sunulur. Allah'ın yaratışını bozmak ne demektir? Vicdanın bastırılması, ahlaki eğilimlerin köreltilmesi, doğru ile yanlışın karıştırılması, tevhidin şirkle, adaletin zulümle yer değiştirmesi, hatta bazı yorumlara göre biyolojik ve cinsiyet temelli müdahaleler. Fıtrat bozulduğunda insan kendine, Rabbine ve hakikate yabancılaşır. Kur'an, bu tehlikeye karşı dine din kayyim dönmeyi önerir. Din kayyim, doğruluğu sabit, sapmaya karşı dirençli bir dindir. Bu din fıtratla uyumludur. Yani İslam, insanın özüyle çatışmaz, tersine onun iç sesini uyandırır. Allah'ın yaratışında değişiklik yoktur ifadesi iki yönde okunabilir. Birinci normatif, Allah'ın yarattığı düzeni bozmayın. İkinci ontolojik, fıtrat bastırılsa da asla yok olmaz. Hakikat duygusu insanda hep vardır. Kur'an bu nedenle hatırlatmayı esas alır. Çünkü hakikat insanda gizlidir. Sadece unutulmuştur. Çözüm nedir? Vahye kulak vermek, vicdanı diri tutmak, doğal olanı yaşatmak, tevhidde kalmak. Sonuç olarak Allah'ın yaratışını bozmak ifadesi sadece biyolojik değil, epistemolojik ve ahlaki bir uyarıdır. Fıtratın tahrifi, insanı özünden ve yaratılış gayesinden uzaklaştırır. Kur'an ise bu tahrifata karşı fıtratı koruyan bir bilinç ve ilahi rehberlik sunar.